Trafik kazasında kaybettiği karısının mezarını ziyaret eden adam, köpeği Rusty'nin yakında bir mezar taşının yanında toprağa kazdığını gördü. Yeri kontrol ettiğinde hayatını değiştirecek bir keşifte bulundu. Johnny, eşi Eva'nın 5. ölüm yıldönümünde onu anmak için mezarını ziyaret etmek üzere mezarlığa gelmişti. Eva'nın ölümü ona sanki daha dün gibi geliyordu. Mezarın başında "Senden o gün alışverişe gitmeni istememeliydim" diye fısıldadı. Sık sık onun ölümünden kendini sorumlu tutuyordu. Eva alışverişe giderken bir araba kazasında ölmüştü ve Johnny karısının trajik kaybıyla ilgili düşüncelerinden hala kurtulamamıştı. Eva'nın en sevdiği çiçekleri mezarına koydu ve sessizce yas tuttu. Sonra etrafına bakındı. Köpeği Rusty'nin ortalarda olmadığını gördü. Rusty genellikle yasını bitirene kadar mezarın yanında kıvrılırdı. Ama o gün başka bir mezar taşının altındaki şey köpeğin dikkatini çekmişti. Johnny, Rusty'yi aradı ve biraz ileriden garip bir ses duydu. Rusty sabırsızca bir mezar taşının yanında yeri kazıyordu. Köpeği durdurmaya çalışan adam ona seslenerek yanına doğru koştu. Rusty'yi tasmasından tuttu ve köpeğin ne yaptığını incelemek için biraz daha yaklaştı. Toprağın altına gömülmüş paslı bir kutu gördü. Bir sopa yardımıyla kutuyu çıkardı, kaldırıp kulağına doğru salladı. İçi oldukça dolu görünüyordu. Kutunun içinde ne olduğunu merak eden adam, yerden bulduğu bir taşla üzerindeki küçük kilidi kırarak kapağı kaldırdığında şaşkınlığa uğradı. Kutunun içinde çok sayıda pırlanta ve altın takılar vardı. Oldukça eski ve değerli görünüyorlardı. Johnny gözlerine inanamadı ve birinin neden pahalı mücevherlerini mezarlığa bırakacağını merak etti. Mücevherlerin altında daha sonra dikkatini çeken küçük, eski bir günlük vardı. Johnny günlüğü aldı ve okumaya başladı. Sahibinin Grace adında bir kadın olduğu anlaşılıyordu. İlk sayfaların çoğu yırtılmış olsa da arkalarda hala birkaç sayfa kalmıştı ve Johnny okumaya başladı. Kızım Maria, kocam öldükten sonra bana bakacağına söz verdi. Ona inandım ve evine taşındım diyordu Grace. İlk birkaç ay çok güzeldi. Bana iyi davranıyordu. Ama ona evime geri taşınma niyetimi söylediğimde evi sattığını söyledi. Şok olmuştum. Bana emekli maaşımla ilgili bir sorun olduğunu söyleyerek birçok evrak imzalatmıştı. Ona körü körüne inandım ve imzaladım. Bunların benim evimi satması için gerekli belgeler olduğunu bilmiyordum. Grace'in kızı Maria tüm emekli maaşını almış ve evini satmıştı. Annesine bakacağına söz verse de Grace ona bu yaptığı için tepki gösterdiğinde annesini bir huzur evine bıraktı. Kızım her şeyimi aldı ve bu mücevherler artık sahip olduğum tek şey. Bunlar büyükanneme aitti. Maria'nın almasını istemedim. Bu yüzden onları kocamın mezarının yanına gömüyorum. Yakında almaya geleceğim.
Johnny, günlüğün son sayfasındaki tarihin 3 yıl önce olduğunu gördü. Grace'e ne olabileceğini ve neden mücevherlerini almaya gelmediğini merak etti. Günlükte huzurevinin adresini aradı ama yoktu. Kadını nasıl bulacağını düşündü. Önündeki mezara bakarak kocasının adının Thatcher Williams olduğunu gördü ve şehirdeki tüm huzurevlerine giderek Grace Williams'ı sormaya karar verdi. Birkaç gün sonra huzurevindeki bakıcı 89 yaşındaki Grace'in yanına geldi ve ona bir ziyaretçisi olduğunu söyledi. Biri benim için mi geldi diyen Grace telaşlanmıştı. Onu buraya kapatan ve bir daha hiç aramayan kızının pişman olduğunu düşünerek sevindi. Ama karşısında hiç tanımadığı bir genç adam gördüğünde kafası karıştı. Grace, Johnny'nin elindeki metal kutuyu görünce gözleri yaşla doldu. "Bunu nasıl buldun, sen kimsin?" diyerek ağladı. Johnny ona bir hafta önce karısının mezarını son ziyareti sırasında köpeği sayesinde kutuyu bulduğunu ve sahibine ulaştırmak için onlarca huzurevi gezdiğini anlattı. Grace, Johnny'nin kollarını tuttu ve ağladı. "Çok teşekkür ederim oğlum. Bu mücevherler babaanneme aitti ve ben onları açgözlü kızımdan kurtarmaya çalışıyordum" diye anlattı. Johnny günlüğü okuduğunu ve yaşadıklarını bildiğini söyledi. Mücevher kutusunu Grace'e teslim etti, yakında onun için geleceğine söz verdi. Grace, elinde tuttuğu onca değerli mücevheri hiç düşünmeden ona getiren bu adama inanamıyordu. İstese onları bozdurarak milyoner bile olabilirdi. Üstelik Johnny'nin yaptıkları bununla da sınırlı kalmadı. Karısının kaybından sonra kendini çok yalnız hissettiğini söyledi. Anne ve babası da artık hayatta değildi. Grace'e huzurevinden çıkarak onun yanına taşınmasını önerdi. Şefkatli bir annenin ona iyi geleceğini söyledi. Johnny'nin önerisini kabul eden Grace, manevi oğlu olarak gördüğü bu iyi adamın yanına taşındı. Mücevherlerin de artık ona ait olduğunu, kendisine gösterdiği ilgi ve sevgiyi hepsinden değerli bulduğunu söyledi. Peki siz Johnny'nin yerinde olsaydınız ne yapardınız? Cevaplarınızı yorumlarda bekliyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.